Öf öf öf. Sabahın 5'inde kalktık. Bilin bakalım sabahın 5'inde nereye gidiyoruz arkadaşlar. Hava zaten sabah 5 gibi gördüğünüz üzere. Ve biz sabahın 5'inde otogara gidiyoruz. Evet, evden çıktım. Gömleğe pantolonu giydim. Otogara doğru şimdi yürüyeceğiz. Araba desen zaten yok. Yayan bir şekilde gideceğiz. Araba zaten şirket arabasıydı. O da şu anda kim bilir nerelerde. Sabah 5'te bu ıssız tenha yerlerde Edirne'deki evden çıktık ve otogara gidiyoruz. Neden? Çünkü bizim biliyorsunuz ki otobüsçü Muhittin var. Allah'ın belasını versin. Buradan Muhittin'e selamlar. Kendisi yeni bir otobüs aldı. Şimdi o otobüsü göreceğiz hep birlikte. Bir yandan da otogara doğru yürüyorum. Umarım köpek falan ısırmaz lan bizi. Biraz hızlı yürü. Buralarda köpek vardı. Ananı avradını avlıyor. Kaç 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 kaç. Üf, ne kadar hızlı gidiyorum lan. Tabii göt korkusu her şeye bedel arkadaşlar. Yani korkunca görüyorsunuz 50-60 km hızla gidiyoruz. Neyse radara düşmeyelim. Dur yavaş koşalım ha, tamam. Bu devirde koşan adamı bile radar cezası kesebilirler. Lan yakında uçan kuş da radar yiyecek. Yani böyle bir şey yok. Son zamanlarda uzun yola gittim de her yer radar. Yani gidemiyorsun. Yüzde falan gitmek zorundasın. Gideceğin yere ulaşamıyorsun falan. Yol bitmiyor. Değişik bir yer. Edirne'den çıktık. Yayan bir şekilde gidiyoruz. Bizim Muhittin bu sabah 6'da Edirne otogardan çıkıp İstanbul'a gidecekmiş. Yolcusunu falan da almış. Fakat bilin bakalım ne olmuş arkadaşlar. Sabah beni aradı ve dedi ki benim dedi amcam doğuruyor dedi, acil gitmem lazım dedi. Tabi insanlık abi. İnsanın amcası da doğurabilir, kendi de doğurabilir, dayısı da doğurabilir. Bunlar gayet normal. Ben de salak gibi inandım. Aa dedim geçmiş olsun Muhittin dedim. Biz ne güne duruyoruz dedim. Giydim gömleğe pantolu, çıktım yola. Ve şu anda ana yolun kenarında gidiyoruz. Bayır aşağı biraz koşalım arkadaşlar. Yapıştır yapıştır yapıştır. Şimdi biz de dediğim gibi otobüs alacağız. Tabi burada yavaşlıyoruz. Bak burada 50 yazıyor. 50 ile gideceğiz. ETS'ye yürümeyi getiren ilk kanalda biz olabiliriz. Zaten ben bir yürümeye başladım ETS'de. Herkes yürümeye başladı. Zaten ben ETS'ye bunun için giriyorum. Yani araç sürmek bahane. Ben yürümeyi seviyorum. Şuradan yürüyelim. Öyle de bir yürüyorum ki böyle tam şerit çizgilerinin ortasında bak. Kırmızıda dursam mı? Durmayayım, geçeyim. Normalde taksiyle de gelebilirdim. Fakat evin oradan otogara 100 lira yazıyor. Dedim ne gerek var yani, fakiriz ama salak değiliz. İki tane de ayağımız var çok şükür, onları kullanalım dedim. Velhasıl kelam otobüsü alıp İstanbul'a gideceğiz. Umarım İstanbul'un trafiğinde Allah belamızı vermez. Bayağıdır da video gelmiyordu. Gerçi son zamanlarda Allah benim belamı vermiş gibi hissediyorum zaten. Hani hiçbir şey doğru düzgün gitmiyor. Hiçbir şey yapamıyoruz falan. En sonunda bu videoyu çekeyim dedim. Umarım da çekebiliriz. Zaten siz izliyorsanız şu anda çekmişimdir. Artık bir beğenirseniz de sevinirim. Kanala abone olmadan izleyenler de var. Onlar da bir abone olursa sevinirim. Yani sabahın 5'inde yolun kenarında yürüyorum. Beni burada yatırıp s**seler kimsenin ruhu duymaz yani. Daha ben ne yapayım ya? Allah aşkına koş. Birazcık hızlanalım. Frenlerim güçlüdür ha. Bende ABS var. Evet, otogara geldik. Otogara girdiğimiz an üşümeye başladım. Otogarlar sürekli soğuk olur. Ve otobüste karşımızda arkadaşlar İstanbul Seyahat'ın otobüsü. Muhittin Neoplan Cityliner almış. Şöyle görüyorsunuz, önceden Turismo'su vardı. Buraya da sürtmüş mü lan bu? Ne yapmış bu? Sıfır girmiş. Helal olsun. Helal olsun. Tabi sürtmez. O kadar para verdi bu arabaya. Araba bu arkadaşlar. Da bir şeyler eksik gibi. Ne eksik burada ya? Ne yok lan bu arabanın? Hani ya arabada ayna yok. Nerede lan bu ayna? Sağda var mı? Sağda da yok. İçeride de muavin oturuyor. Dur şaşırmış gibi yapmayalım da cahil sanmasın bizi.
Selamünaleyküm, kolay gelsin, kolay gelsin. Ne zaman çıkıyoruz yola? Olur, 15 dakikaya kalkarız oğlum. İsim neydi senin koçum? Ha, Mehmet, Mehmet. İyi, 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 güzel. Mehmetleri de hiç sevmem ya. Bizim Discord yetkilisi var bir tane Mehmet. Hiç sevmem, nefret ederim. Buradan da Mehmet'e selamlar. <laughs> Sevgili yetkilimiz Mehmet. Şaka bir yana ayna nerede lan? Sanırım Muhittin aynaları g***ne sokmuş arkadaşlar. Muhittin böyle bulduğu şeyleri sokmayı sever. Aynaları da öyle yapmış sanırım. Değişik bir otobüs. Umarım kazasız belasız gideriz. 15 dakikaya da kalkacakmışız. Hızlı gelmişiz ya. Koşarak da güzel gidebiliyorum. Otobüs modunu tanıtmak gerekirse arkadaşlar gerçekten tanıtmaya ve oynamaya değer bir otobüs modu olmuş. Neoplan Cityliner, kameralı ayna modu da var. Normal ayna modu da var. Bayağı bir skin desteği de var. Ben İstanbul seyahati seçtim. Otobüs modunu videonun açıklama kısmındaki linkten indirebiliyorsunuz. Link sizi buraya yönlendirecek. Burada özelliklerini görüyorsunuz. Bayağı kapsamlı güzel bir mod olmuş. EC Mods'un bir otobüsü. Zaten emeği geçenler de burada gözüküyor. İndirmek için de buraya basabiliyorsunuz. 1.41'deyiz biz şu an. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Emeği geçen herkese teşekkürler. Ellerine emeklerine sağlık. Dediğim gibi güzel bir mod olmuş. İşte burada resimlerini de görüyorsunuz. Kaliteli mod zaten kendini gösteriyor abi. İçeri yolcu falan da ekliyorsunuz. Geri görüş kamerası da var. Zaten birazdan göreceksiniz. Bayağı detaylı güzel bir şey olmuş. Kesinlikle indirmenizi tavsiye ederim. İndirip oynayın. Sesleri vesaire de güzel. Dediğim gibi açıklama kısmında buranın linki var. Buradan indirmek için tıklayın yazıyor. Buna basarak indirebilirsiniz. Modu indirmekte veya kurmakta bir sorun yaşarsanız da Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Orada oyun destek ekibi arkadaşlar yardımcı olacaktır. Hadi videoya devam edelim. Otobüs bu ya. Maşallah güzel güzel. Allah kaza bela vermesin. Bu ne böyle? Ne işe yarıyor? Allah ne işe yarıyor bilmiyorum da Muhittin böyle değişik şeyleri seviyor abi. Lastik yanağı falan çekmiş. İyi biz o zaman kalkalım yavaştan. Bunlar binmiyor galiba. Binseler çoktan binerlerdi. Aydın bismillah. Şöyle bir oturalım, yerleşelim abi. Suyumuzu bir içelim. Yavaştan yolculuğumuza başlayalım. Koltuk iyi mi? Koltuk iyi aynen. Muhittin'le benim boy aynı olduğu için koltuğu hiç ayarlamaya gerek yok. Yavaştan da aslında motor çalışsak da ısınsın ya. Kontağı bir açalım. Geri viteste kalmış motor. Aynalar maynalar açıldı. Böyle kameralı ayna olayı var. Ya Muhittin zaten her gördüğü yiyor açıkçası. Gitmiş kameralı aynalı otobüs almış. Halbuki ne gerek var? Normal aynaya ne oldu yani? Normal ayna göstermiyor mu? Haydi bismillah. Evet, güzel bir şekilde çalıştı. Şöyle park lambalarımız yansın abi. Az havamız falan da dolsun. Ardından çıkalım. Kalkış saati zaten geldi. Direkt otobandan İstanbul yapacağız. İstanbul'da da E5'te indireceğiz milleti. Öyle zaten 2-3 durak var orada, indire indire gideceğiz. Otobüs de güzel ha maşallah. Bu pezevenk parayı buldu ya. Eski bir Setra'sı vardı. En son onu sürdük. Şimdi sıfır otobüs almış. Bir tane daha alacağım diyor. Bu parayı buldu. Bu ne yapıyor ben anlamadım ya. Otobüste bu kadar para var mıymış la? Gerçi Muhittin bu ne boklar yiyor kim bilir ya. O parayı nasıl kazanıyor? Hiçbir fikrim yok. Kapılarımızı örtelim abi yavaştan. Eksik falan da kalmadı diye düşünüyorum. Geriye vereyim ben. Çıkalım. Geri görüş kamerası da var. Güzel detaylar. İmdatımızı salalım. Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar. İmdat TV'den selamlar.
Haydi bakalım cümleten hayırlı yolculuklar. Öbür taraftan mı çıkacaktık ya? Ulan yanlış çıkıyoruz gibime geliyor ama buraya Edirne'ye gidiyor. Harbiden bayağı yanlış çıkıyoruz ha. Mehmet de hiç söylemiyor ha. Adam almış kahve içiyor. Bir kahve de bana kap gel lan. Bu neymiş la, böyle depeden gösteriyor otobüsü. Allah Allah. Ne gerek var böyle bir kameraya ya? İlginç. Otobüsü böyle depeden gösteriyor. Bayağı teknolojik şeyler. Sol cam bizim açık vardı. Azıcık şöyle kapatalım. Zabanan yollara düştük bakalım da doğru gidiyoruz. Aynen, sıkıntı yok. Şöyle sağdan ağrı gideceğiz. Ya 2 haftadır video gelmiyor. En son video dedik ki 4000 like gelirse ara sokaklarda Growtopia'da multiplayer'de otobüs süreceğiz dedik. Video 5000 like'a geçti, hala süremedik. Bir iki kere çekmeye dedik de çekemiyoruz yani, öyle bir sıkıntı var. En son dedim ben de bu otobüs modunu çekeyim. Size videosuz bırakmayayım. Öyle oturduk bakalım. Giydik gömleğe gidiyoruz. Otobüs güzel ya. Araba sıfır tabi gidiyor. Ama ruhsuz yani. Herhangi bir mekanik sesi yok. Ventil sesi yok. Tıslamıyor, bir şey yapmıyor. Böyle konforlu konforlu gidiyorsun. Arada köprünün altına girince oradaki kamerada bir şey oldu ama tam anlamadım. Bir daha bakarız ona. Tepeden gösteren bir kamera var. İlginç. Muhittin işte salağın teki, ne kadar güvenlik <laughs> sistemi varsa almış. Ne gerek var? Korkuyor herhalde bir yere çarparım diye falan. Park lambalarımızla gidelim. Ve biz gözümüz kapalı süreriz otobüsü. Ne gerek var bu kameralara? Deyip birazdan şarampole uçmayız umarım. Sol camı az aç ya. Bir osuruyor mu sıçıyor mu ben anlamıyorum arkadaş. Yani kokmayan bir otobüse ben binemeyeceğim galiba. Yani böyle bir şey yok ya. Bütün otobüsler mi kokar arkadaş? Böyle sakin sakin fazla acele etmeden gideceğiz. Araba da böyle az yakacak. Yani güzel otobüs de dediğim gibi ruhsuz yani. Gerçekte de böyle bu olay. Yeni otobüslerin hepsinde böyle. Yeni tırlarda da böyle. Yani ruh yok. Herhangi bir mekanik sesi yok. Hava sesi yok. Pıs etmiyor, tıs etmiyor. Yeri geldiğinde çat çut etmiyor. Böyle dümdüz sürüyorsun. Normal bir binek araba gibi hissettiriyor artık. Bütün ağır vasıtalar. Bu da beni üzüyor. Hani sizler de bilirsiniz, biz otobüsün neyini severdik küçükken. Neden hani otobüslere, tırlara aşığız? Tıslardı. Ventil sesi yapardı. Öyle 403'ler vardı. Onlar geçerdi böyle şş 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 falan diye böyle onları severdik. Bu arada güzel de ventil sesi yaparım. <laughs> Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kim yapıyor bunu ya? Hangi YouTuber videosunda ağzıyla ventil sesi yapıyor? Kimse yapmıyor çünkü diğer YouTuber'lar daha zeki <laughs> falan diyormuş. Şaka bir yana güzeldi hani o sesler gerçekten iyiydi. Ha bak, bu kamera o işe yarıyormuş bak. Sağdaki tırı gösteriyor bana. Çok mantıklı. Ama çok basit yani. Mallar için yani aynaya bakar geçersin. Ne gerek var orada tırı göstermesine? Ama işte teknoloji abi. Sağa geçelim biz. Ya orada gösterse bile ben sağ aynaya bakacağım. Alışkanlık olmuş. Yapacak bir şey yok. Eski şoförlerdeniz ya. Gerçi sağa niye boşa geçtik? Sağa niye geçiyorsun sağa? Bak köprünün altından geçerken bir mal oluyor bak. Aynen bir saçmalıyor orada. İşte teknoloji mi? Teknoloji. Biz E5'e gireceğiz de nasıl gireceğiz hiçbir fikrim yok. Yolları falan da ben unutmuşum. Tamamdır, navigasyonumuzu ayarladık.
Mehmet sağ olsun navigasyona girdi abi. O şekilde gidiyoruz bakalım. Bayağı teknolojik yani, bunu süremeyen de maldır ne bileyim. Her şey var baksana, tepeden yandan geçeni falan da gösteriyor. Ve üstte falan da camı var. İlginç. Biz Travego'lara alışmışız ya, böyle bir değişik geliyor bize. Yani yolcular için böyle tepede bir cam yapmışlar. Yolcular onu izleyerek gidebiliyor. Roterdir sesine bir bakalım. Kesin yoktur ama şu camı bir kapat. Aydın bir bakalım. Yani o olsun diye koymuşlar. Başka bir şey yok. Ya bu mod yapımcısıyla da alakalı değil. Dediğim gibi yeni otobüslerde böyle ses yok artık. Tırlarda da öyle. Böyle ruhsuz, saçma sapan bir hale geliyor ağır vasıtalar. Üzücü yani, beni falan üzüyor bunlar. Eminim sizi de üzüyordur. O hava seslerinin, mekanik seslerin gelmemesi. Ya konfor anlamında tabii ki güzel ama dediğim gibi biz onları seviyoruz yani. Ama araba hiç yormuyor gerçekten, güzel araba. Mod güzel olmuş ya. Sesleri falan da güzel. Ya tam böyle yeni bir otobüsün içinde olduğumu hissettiriyor sesler bana. Fazla gelmiyor, böyle konforlu. Rüzgar sesini daha çok duyuyorum motor sesi yerine. O güzel bir detay. Modu kesinlikle indirin ya. Gerçi çıkalı bayağı da olmuş. Eminim indirmişsinizdir. Ben biraz geç kaldım çekmek için. Ama hala bilmeyenler varsa indirsin.
Sağda kalın.
Sağdan çıkacağız abi.
Sağ çıkışı kullanın.
Solumuzda da Kron Dorse var. Ben bir düştüm abi. Vallahi ben düştüm. Arkadaş Kron'la gidiyor. Tırı da yeni Scania. Maşallah ya. Arkasından devam edelim. Hatta ben şunu bir sollayayım. O da sağa geçti sağ olsun. Şoför adamın hali başka bak işte. Aynayı takip ediyor. Scania dedim de Range değilmiş lan o. Hani ya harbiden Range değil.
Kalın.
Benziyor ama. Yeni Scania'ya da benziyor aynen.
Sağdan çıkın.
Böyle sağdan doğru akalım.
Çıkışı kullanın.
Hemen geldik lan. Vallahi hızlı sürdü. De sıkıcı ya. Yeni arabalar sıkıcı. Şurada bir 403 olaydı şu an var ya. Ne güzel gelirdik böyle tıslaya tıslaya. Ama yok abi işte Muhittin gitmiş bunu almış. Haliyle yolcular konfor istiyor. Yolcu ne anlar a**ına koyayım. Yani ventil sesi olmadan otobüs mü olur? Ben yolcuyken bile keyif almıyorum. Otobüse biniyorum, ventil sesi yok. E ne anladım ben, niye bindim yani? Ventil sesi şart. Ya şimdiki yeni otobüslerin uçaktan bir farkı kalmamış. Ruhsuz ruhsuz gidiyor. Bir ses yok, bir şey yok. Burada durmayacağız. Bir ileridekinde duracağız. Ya şurada köprü altında yolcularımızı indireceğiz. Yolcularımıza da bu tarzda bir subliminal mesaj veriyoruz. Sizleri köprü altına indiriyoruz sayın yolcularımız. Buyurun. Oy. Mehmet koş oğlum, bagaj var Mehmet. Oturma. Hala kahve içiyor ya. Daha bana kahve getirecek. İstanbul'a vardık. Daha bana kahve gelecek. Şurayı da az aç. Muhittin tembih etti. Araba çok yakıyormuş. Klima açmayacağız. Sıfır otobüs alıyorsun. Klima açtırmıyor Muhittin sen de.
Alemsin. Pişirdin bizi ya. İşsiz mayemmesin. Muhittin benim yarrağımı yesin. Onu da geçen TikTok'ta gördüm. TikTok'a düşmüşüz arkadaşlar. Yani böyle bir şey olamaz ya. Geçen çok sıkıldım. TikTok'a bakayım dedim. Böyle geziyorum. Yukarı kaydırıyorum, kaydırıyorum, kaydırıyorum. Hop bir baktım ben geldim. Orada Trax MP'ye bir laf göndermişiz. İşsiz mayemmesin diye. Onu almışlar, bir şey editlemişler falan. İlginç oldum yani. TikTok'ta kendim buldum. Dedim sen buralara düşecek adam mıydın falan dedim. Hani sevmesek de küçümsesek de TikTok bayağı aldı yürüdü. Allah kimseyi düşürmesin diyelim. Bizi düşürdü arkadaşlar. Evet, burada da bir ineceğimiz var. Yine bunlar da tam köprü altı değil. Köprü altının biraz ilerisinde indiriyoruz. Artık yürür köprü altına geçerler. Ama mantıklıymış var ya, şurada insan falan olsa onları da görüyor. Güzel sistem ya, harbiden güzel sistem. Yani gerçekte otobüs alacak olsam alırım o sistemi. Sıfır geçiyor. A**ını dingilini s**eyim, sıfır geçiyor. Tabi gördü aynı olmadığını, sıfır geçip gidiyor. Eski o da Neoplan Tourliner. Modcu arkadaşlar otobüsün gücünü de çok güzel ayarlamış. Hani otobüs uçup kaçmıyor. Bir ağırlığı var. Ona göre bir gaz pedalı ayarlamışlar. Yani motor gücü falan da 10 numara yerinde. Yani dediğim gibi aynalı da kullanabiliyorsunuz. İki seçeneği var. Hem aynalı hem aynasız. O da güzel. İleride aynalı da kullanabiliriz.
Son durağın.
Ya aynasızın olayı da güzel. Yani şu detaylar falan muhteşem. Aynasız olayını da güzel yapmışlar. Vallahi modcu arkadaşlar helal olsun. Şu anda bulunan en iyi otobüs modlarından bir tanesi. Hatta en iyisi diyebilirim. Gayet stabil, gayet sorunsuz. İşte skin destekleri falan var. Model boyutu güzel. Çıkma çıkma pezevenk, nereye çıkıyor? Allah kahretsin, İstanbul işte ya. Gene iyi girdik biz, fazla trafik yok. Evet, burada da indireceğiz. Ardından kimse de kalmayacak. Buraya bir girmek için cep yapmamışlar. Yolun ortasına duruyoruz. Mehmet koş oğlum, bagaj var. Ablacığım son durak burası, inmen lazım ya. Tamam tamam. Oturuyor da inmeyecek sandım da insin abi. Gerçi kapıyı açmamışız. İnsanlar nasıl inecek ya? İnsanlar camdan mı çıkacak? Işınlanacak mı bu insanlar? Allah da kahretmesin. Tırcıyız biz, ne anlarız kapıdan. Üstteki cam çok ilginç ya. Muhittin buraya bir şeyler koymuş. Böyle Bismillahirrahmanirrahim şeyi falan yapıştırmış buraya. Güzel olmuş. TR diyor. F diyor. Bayraklar falan asmış. Güzel. Ne diyeyim? Muhittin'in zevki. Kapatalım kapıyı. Evet, yolcular bitti. Her zamanki gibi nereye gidiyoruz? İstanbul'a gelince ben direkt Baltır'a giderim abi. Baltır'a gidelim, bir dinlenelim, çay içelim. Ondan sonrasında artık bilmiyorum. Ben video harici bir şeyler yaparım. Eve dönerim belki. Sabahın köründe kalktık. Ben de dedim bir video açayım, çekeyim. En azından video atmıyoruz. Sizlere de dedim bir hal hatır sorayım. Ne var ne yok siz de yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi bu aralar ben biraz ilgincim. Çözemedim. Mutsuzum. Depresyondayım. Umarım değilimdir de öyle gibi bir olay var, bilmiyorum. Sizde ne var ne yok siz de yazın abi. Herkes ne yazık ki her an mutlu olamıyor. Bu da gayet normal bir şey. Maalesef ki gülüşlerim acılarımı örtmeye çalışan ağır işçilerdir. Onun için böyle kimsenin gülüşüne aldanmamak lazım. İçinde ne acılar var asla bilemezsiniz. Buradan da gülüşü güzel, acısı derin olan arkadaşlara selamlar. Bak şu kamera güzelmiş. Bayağı alıştım o kameraya. Bak hiç bakmadan dönüyorum. Sağ tarafı olan mesafemi gösteriyor. Mantıklı teknolojiler. İlk bindiğimde böyle bir ya bu nedir ya, bizim zamanımızda yoktu mantığı yaptım ama gerçekten güzel teknolojiler. Bunları gerçekte kullanan şoför arkadaşlarım bayağı işine yarar yani.
Baksana neredeyse sağ aynayı kullanmadan her yere dönebiliyoruz. Tabi sağ aynaya da bakmak lazım da. Baya rahat bir sistem o ya. Şu gölgeye de çekebiliriz ha. Öyle mi yapsak? Ne yapsak? Baltıra gitmek yerine gölgeye mi çeksek? Çekelim de orada az uyuyayım ya. Sabahın 5'inde kalktım ben. Nasıl çekeceğiz? Yavaş gel. Şuraya geri geri arkayı vereyim döneyim arkadaşlar. Diyeceğim arkaya araba geldi. Ay Allah belanı versin senin ya. Hemen de geliyor, dur. Soldan geri geri gelelim. Her şey var bak. Geri görüş kamerası var. Sağdakini görüyorsun. Bu arabayla çarpan da geri zekalıdır yani. Daha da çarpmasın herhalde. Şuna bak. Tır geçiyor, onu görüyorsun. Arkada kameram var. Ne güzel la. Vallahi. Şoförlük de basitleşmiş. Sisteme bak. Allah Allah. Sanki böyle Google'dan 2D park oyunu oynuyorsun yani. Tepeden gösteriyor. Güzel sistem. Şu gölgeye çekelim abi. Az uyuruz. Az ben bir dinleneyim. Videoyu da kapatayım. Şuraya çeksek kimseye zararımız olmaz herhalde. Ardından Muhittin falan arar zaten. Ya Edirne'ye döneriz ya bambaşka bir yere döneriz. Bilmiyorum, iş nereye olursa. Olay bu şekilde. İmdatı çektik. Oy, az aşağı ineyim, ayağım uyuştu ya. Otomatik arabalar tabi debriyaja da basmıyor. Güzel, kazasız belasız geldik arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum dediğim gibi. Böyle de dursun, bir zararı yok. Fazla içe yanaşmaya da gerek yok. Yol geniş zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat TV'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İmdatsız kalmayın. İm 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 dat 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 imdat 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 dat. İmdat TV'nin müziği falan. Bitiş müziği. Kapatalım o zaman. Kapat.